Soğumadan bağ bahçeyle uğraşıp yatıyorduk işte. Ispanak ek, marul ek, şunu yemişleri bu da. Böyle ondan kış mevsimi dolayısıyla artık bağ bahçeye ensen de haftada, 2 haftada bir, 10 günde bir mancar vurmak, lahana. Senin kıyman neymiş onun yanında? Senin etin neymiş? Benim karıcığım onu bir güzelce bir yapıyor ki bir gör. Eğer parmaklarını yemezlerse yapmayan, bilmeyenler. Parmaklarını yer, parmaklarını.
Hey maşallah.
Ondan. Oğlum, bağ bahçeye çok önem verin. Yaş 74.
Maşallah.
Yine yine maşallah. Yine 15 yaşındaki gençlere kendimi değişmem oğlum. Şimdiki gençlerde iş yok.
Hep sen de bizi kötülüyorsun ha.
Akşam yat, sabah.
Kim? Biz yatmıyoruz valla, çalışıyoruz.
Aa, işte öyle zor kalk.
Tabii. Sen mi yaptın böyle bunu? Bahçeyi.
Bu sene tabii ben yaptım. Bu sene incirden reçel yaptım. Oh, bol bol yiyorsun kış mevsiminde. Ya havaya reçele para vermişiz lan. Bizde hiç akıl yokmuş oğlum.
Tabii.
Ya.
Şey, hayat pahalılığı nasıl gidiyor? Ona bakalım.
Hayat Pahalılığı dersen, hayat pahalılığı çok.
Tüp ne kadar olmuş?
40 kilo, 40 kilo buğday tavuk yemliği <coughs> bugün 500 liraya aldım oğlum. Bir tüp değiştirdim, 655 lira, vallahi billahi 655 lira aldılar.
Ne zaman aldın?
Bugün aldım.
Bugün tüp.
Bugün, bugün tüp.
655 lira.
Vallahi 655 lira be. Adam doğalgazı vermeye 655 lira. La bu ne ya? Türkiye'de diyor ki bizim Tayyip, o anlayayım denetleme var. Denetliyoruz. Lan nerede denetliyor? Kırsal kesimlerin zaten denetleme yok.
Tabii.
Sen büyük şehirlerde belediyelere anla 3-4 memur çıkar. Vurdu cezayı, geç git. Geriyenkini de düşünse ya. Haftada bir sefer enerji merkezine gönderse ya, bakın etiket var mı? Hangisinde etiket var? Ben bugün 1 milyar 384 liralık ondan kerim kumanya aldım eve.
Dede, paranın değeri kalmadı
Ya paranın hiçbir değeri yok. Tayyip bize 3-4 milyar bir para verdi. O da bugün gitti. Yarın bir hastan olsa neyle gideceksin doktora? 10 milyardan yukarısını da vermediler. 3 milyar 74 lirayı da vermediler.
Ben bakarım dede, sen kafanı yorma be.
Ha ya. Ha,
Başka ne var ya bakalım?
Ne olsun oğlum be, ne olsun işte, hayatlar böyle.
Değil mi?
Mal melal vardı. Bak güzel teras yaptım, altını ev yaptım. 1+1. Görenler şaşanlar gelip de bakıyordu burada, bunu nasıl yaptın diyorlar bana. Bu İsmail Hoca'nın gençliği <clears throat> böyle ama yaşlandık artık.
74 yaşımıza girdik ama vallahi ta iyiyiz Allah'ıma şükürler olsun.
Maşallah, maşallah, şükür olsun ha.
Ha. Ne yapalım? Çoluğum, çocuğum, torunlarım böyle geldiği zaman gönlümde bir neşe oluyor. Ondan sonra bir sevinç oluyor.
Vay be. Duygulandırdın bizi dede be ya.
Ondan sonra ne yapalım oğlum? Bak şimdi ne güzel çay içtik, ondan sonra ızgaramızı yedik, köftemizi yedik, bol bol çayımızı içtik. Ya benim gönlüm içerim yağ bağladı. Lakin oğlum kimse olmadı mı koca karıya ben bakayım, o bana bakıyor. Bir şeyden bir tat göremiyoruz ki.
Ne şu?
Niçin görelim? Yalnızıyız oğlum.
Ha.
Yalnızıyız. Yanımızda böyle bir torunumuz olsa.
Yalnızlık Allah'a mahsus diyorsun yani.
Ya yalnızlık bir Allah'a mahsus oğlum.
Evet.
Ben çoluk çocuk sabası sürmedim. Devrek'te bir tek Muhammed'in sabası o da 2 haftada 3 haftada bir geliyor. Ötekileri zaten seneden seneye. Başka ne diyen oğlum?
Bayramdan bayrama.
Bayramdan bayrama.
Tabii.
Şimdiden sonra da zaten gelemezler. Uşak ne yapsın? 2 trilyonu ev aldılar şu an. Ondan kerim daha kardeşim 2 trilyon. Sen oğlum akıl verdim ben o. Oğlum dedim. Sana tok evi çıktı kızına dedim. Hiç harçlıksız, borçsuz evi güzel sen alacaktın dedim. Birden parayı yatıracaktın evi teslim alacaktın. Anlamadı.
Hayırlı olsun.
Vazgeçti. 2 gün sonra baba ben dedi aldım dedi. Ne, hayırlı olsun oğlum dedim ben de.
Hayırlısı.
Ne diyeyim başka?
Öyle işte devam. Başka bir şey söylemek istiyor mu dede?
Başka söylemek ne isteyen Allah'ım, Cenab-ı Allah'ım yine Türkiye'mize Allah devlet düzenliği versin. Tamam mı oğlum?
Evet, evet. Amin.
Eskiden oğlum, eskiden zeytin mi vardı oğlum? Eskiden peynir mi vardı? Kara mancarı, güzel vur tencere, sabahleyin tarhana çorbası, hadi işe. Anam, akşama kadar oynan. Davar güderdik, belimizde bir küllü kumaş yapıyorlardı. Kayna başına varıncaya kadar yiyiverdik belimizden. Kaynam bakardı bize, kaynam. Ah kaynacığım ah.
Ah.
Allah'ım cennet nur işlerinde yatırsın kaynamı. Ya.
İyi dede.
Ah yavrum.
İyi bakalım, bir şey diyor mu?
Benim diyecek bir şeyim yok oğlum.
Görüşürüz.
Hadi.
Herkese sevgiler, saygılar.
Herkese saygı ve sevgiler. Büyüklerimin ellerinden, gözlerinden öperim. Küçüklerimin de gözlerinden öperim. Her ikisine sağlıklar dilerim oğlum.
Evet.
Bay bay.
Kalın sağlıcakla, kalın sağlıcakla kalın. Heh.
Heh, hoşça kalın.